Herkese merhabalar. Yine günün menüsüyle beraberiz arkadaşlar. Hemen onları saymaya başlıyorum. Çorba olarak şefin çorbasını yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ilk kez yaptığım şeyleri yine video içerisinde sizlere de söylüyorum. Ben de ilk kez yaptım diye. Ve bu da ilk kez yapacağım bir tarif olacak. Yemiştim ama kendim hiç yapmamıştım. O yüzden tadını bildiğimden ben de menülerimin birine eklemek istedim bu çorbayı. Ana yemek olarak böyle ızgara tadında soslu tavuk pirzola yapacağız arkadaşlar. Yanına pilav mı yapsam, makarna mı yapsam derken sonra dedim ki Tuğba makarna yap ve patlıcanlı bir makarna yap ki çok severim ben. O yüzden patlıcanlı makarna yapacağız. Yanına bir salata yapacağız. Ve tatlı olarak da fincan tatlısı yapacağız. Çok pratik, hafif, kolay. İlk önce işe neyle başlıyoruz? Bildiniz, fincan tatlısıyla. Hadi malzemeleri çıkardım. Şimdi sizlere onları göstereyim. Malzemelerimi sayıyorum. Tenceremde tam 1 litre süt var. Bunun içerisine 2 Türk kahve fincanı dolusu un var. Bunda da yine aynı Türk kahvesi fincanı 2,5 fincan toz şeker var. Bunları güzelce muhallebi kıvamına gelene kadar ocakta pişireceğiz. Göz göz olduktan, koyulaştıktan sonra da şurada bir yemek kaşığına yakın tereyağı var ve bir pakette vanilin ekleyeceğiz. Evet, şimdi bunu ocağa alalım. Muhallebimizi yaptık. Şimdi şöyle çay fincanlarım vardı. Onların dibini güzelce ıslattım. Asla kurulamıyorsunuz ki çevresinin dibinin biraz ıslak kalması rahat çıkmasını sağlıyor fincanın içinden. Şimdi bunları dolduruyorum. İster yarıya kadar doldurun, ister hepsini doldurun. Yetmezse kahve fincanlarım var. Olmadı onu devam ederim. 6 tane çay fincanı, 2 tane de kahve fincanında çıktı. Bunları birazcık oda sıcaklığında bekleteceğim. Sonra dolaba kaldıracağım. Sonra dolaptan çıkarıp bu fincanlardan çıkardıktan sonra Hindistan cevizine bulayacağız. Sonra siz istediğiniz şekilde de süsleyebilirsiniz ya da hiç Hindistan cevizine de bulamasanız olur. Ama öyle çok şık oluyor, göreceksiniz zaten. Fırında yapacağımız tavuk pirzola için malzemelerim burada arkadaşlar. Bunun içerisine bir yemek kaşığı yoğurt koydum. Bir yemek kaşığına yakında salça koydum. Şimdi bunun içerisine pul biber, tuz, nane ve biraz kekik ekleyeceğim ve biraz da karabiber çekeceğim. Göz kararı zeytinyağı ekleyeceğim. Bir diş sarımsağı da içine ekleyeceğim. Sonra güzelce bunların hepsini bir karıştıracağım. En sonunda tavukları ekleyip tavukların her tarafına sos gelecek şekilde karıştırıp streçleyip dolaba kaldıracağım. Ben bu baharatları kullanıyorum ama siz istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Tavuk pirzola da böyle 6 adet var. Ben kemiklerini çıkardım, derilerini aldım. Ama istiyorsanız derileri de kalabilir. Öyle de lezzetli oluyor. Ben bazen böyle yapıyorum, bazen derili yapıyorum.
Şimdi dolaba götürüyorum ve fırına vereceğim. Saate kadar dolapta bekleyecek. Şimdi şefin çorbasını yapacağız arkadaşlar. Biraz önden yapayım ki dedim, oğluma yedireceğim bir kase hemen. İnşallah severek yer o da. 4 yemek kaşığı yoğurt koydum. Bu terbiyesi bu arada söyledim mi bilmiyorum. Ocağa geçtiğimizde de orada konulması gereken malzemeleri de öyle göstereyim dedim. Şimdi karışıklık olmasın. 4 yemek kaşığı yoğurdun içerisine bir su bardağı süt ekledim. Ve bir diş de sarımsak rendeleyeceğim. İçinde pütürlük kalmayana kadar güzelce çırpıyorum. Terbiyemiz hazır. Şimdi ocak başına gidelim. Göz kararı sıvı yağ ekledim. Onun da ısınmasını bekledim. Şimdi içerisine 4 yemek kaşığı kadar un koyacağım ve un kokusu çıkıp birazcık da unun rengi değişene kadar kavuracağım. Şöyle un kokusu çıktı. Çok az da rengi de döndü. Şimdi bunun içerisine 7 su bardağı su ekleyeceğim. Sıcak olmayacak arkadaşlar. Evet, bu böyle kaynayacak. Çorbamız kaynıyor. Bu arada ara ara ben karıştırdım. Topaklanma olursa blenderdan da geçirebilirsiniz. Bir çay bardağı kadar tel şehriye koydum. İçine biraz da tuz ekleyeceğim. Karıştıracağım. Tel şehriyeler hemen pişiyor biliyorsunuz zaten. Şimdi terbiyemin içerisine çorbamdan alıyorum ki terbiyem ılık hale gelsin. Çünkü soğuk eklersem çorbamın içerisine çorbamı keser. Bunu biraz daha böyle kaynatacağım. İsterseniz hiç yağda yakmadan nane pul biberi de ekleyebilirsiniz. Ben biraz naneyi yakarak yapacağım çünkü öyle daha çok lezzetli buluyorum çorbaları. Arkadaşlar çorba inanılmaz güzel kokuyor. Yanmış nane, pul biber kokusu, hafiften sarımsak kokusu çok güzel geliyor. Evet, çorbamız bu şekilde bitti. Yağlı kağıt koyduğum fırın tepsisine yerleştireceğim.
Evet, şu şekilde. Dolapta birazcık elma dilim patatesim var arkadaşlar. Onu da getirip koyacağım. Normalde bu benim menümde yoktu ama çocuklara çeşit olsun. Patatesler de biraz soslansın şurada. Ben bir 190 derecede falan 40-45 dakika pişireceğim arkadaşlar. Evet, tavuk pirzolaları bu şekilde fırına koyacağım. Siz isterseniz aralarına biber, domates falan da ekleyin ama hemen eklemeyin. Tavuklar biraz piştikten sonra ekleyin ki çünkü öbür türlü biberler, domatesler yanabilir. Evet, şimdi ben bunu böylece fırına götürüyorum. Şimdi patlıcanlı makarnam için gereken malzemeleri çıkardım. Şöyle iki tane orta boylarda patlıcanı şu şekilde, yine tabii ki klasik Tuğba eşit doğrayamadı ama mümkün olduğunca ne büyük ne de küçük doğradım. Güzelce tuzlu suda beklettim. Süzdükten sonra da havlu kağıdına koydum. Biraz da suyunu öyle çeksin diye. Bir tane de burada kapya biber, bir tane de charleston biberim var. Şöyle bir diş de sarımsağım var arkadaşlar. Bir paket makarnanın yani şurası, şu kadarını falan kullanacağız. Hepsini kullanmayacağım. İçerisine ne girecek? Sıvı yağ, baharatlar, su, bir de bir yemek kaşığı kadar salça. Zaten aşama aşama göreceksiniz. Önce şu biberleri bir doğrayalım. Sarımsağı da doğrayacağım. Sarımsağı da içine rendelerim arkadaşlar. Bir daha doğramayla uğraşmayayım. Şimdi hadi ocağın başına gidelim. Yağ koydum ve onu ısıttıktan sonra patlıcanları ekliyorum. Bunları güzelce pişireceğim. Bunların güzelce kızardığına emin olup rengi döndükten sonra biberlerimi ekleyeceğim. Patlıcanların rengi döndü. Şimdi biberleri ekliyorum. Biraz da biberlerle kızartacağım şöyle. Biberler de hafifçe yumuşasın. İçerisine bir yemek kaşığı salça ve bir diş sarımsağı rendeleyeceğim. Tuz, karabiber, pul biber de ekleyeceğim. Siz istediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. İsterseniz domates de ekleyebilirsiniz. Şimdi salçayı ekliyorum. Sarımsağı da rendeliyorum. Tuz, pul biber, karabiber. Benim ekleyeceğim baharatlar bunlar. Ekstralar size kalmış artık. Biraz da böyle kavuracağım. Arkadaşlar şimdi bu yaptığımız patlıcanlı harcı alıyorum tenceremin içerisinden.
Tenceremi asla yıkamıyorum. O bıraktığı yağın içerisine ben birazcık daha göz kararı sıvı yağ ekledim. Ve içine makarnamı boşaltıyorum. Çünkü süzmeden yapacağız makarnamızı. Şuna ölçülü olarak yaptım ki size tam ölçü verebileyim diye arkadaşlar. Benim bu boy bardağımla 5 su bardağı makarna var burada. Ve aynı ölçüyle 5 su bardağı da su ekleyeceğim. Sizde bu çeşit bardak yoktur da kase vardır. O kaseyle 2 kase makarna mı koydunuz? Aynı kaseyle 2 kase de su koyun. Şimdi bunun içerisine dediğim gibi 5 su bardağı su ekleyeceğim. Böyle birazcık yağ bulamak istedim önce. İçerisine de birazcık yine tuz eklemek istiyorum. Tamamdır. Altını kısacağım. Kapağını da kapatacağım. Yaklaşık bir 15-18 dakikada falan pişiyor. Yani tabii ki bu makarnayı ne kadar yumuşak sevdiğinize de bağlı olarak değişir elbette. Evet, pilav gibi bunu pişiriyoruz bu şekilde. Arkadaşlar şimdi tatlımızı fincandan çıkaracağız ve buradaki Hindistan cevizine bulayacağız. Kenarından hava aldırıyorum ki kolayca çıkarabileyim diye. Görüyor musunuz? Şöyle bu şekilde çıkıyor. Bu arada bularken hiç korkmayın. Kolay kolay bir şey olmuyor tırnaklamadığınız sürece. Evet. Bunları böyle yerleştireceğim. Birkaç tanesini Hindistan cevizi yapmayacağım. Çünkü eşim Hindistan cevizini hiç sevmiyor. Şu küçüklerden de çıkaralım. Ters çeviriyorum. Şu boşluk bırakıyorum birazcık kenarından iterek. Öyle daha kolay çıkıyor. Evet, tatlılarımızı bu şekilde hazırlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar 19 dakikada pişti. Yani benim istediğim gibi oldu. Tabii makarnanızın markasına göre de şey değişecektir. Hani pişme süresi, su miktarı falan değişebilir. Şimdi bunun içerisine yaptığımız bu sosu ekliyoruz. Ve güzelce karıştırıyoruz. Bir 10-15 dakikada karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp dinlenmeye bırakıyoruz ki güzelce sosu geçsin makarnaya diye.
Dediğim gibi altını kapatıyorum ve biraz daha dinlenmeye bırakıyorum. Tamamdır. Canım bir de şöyle biber istedi arkadaşlar. Direkt ocağa da böyle koyup közleyebilirsiniz. Benim gibi ya da hiç yağ koymadığınız teflon bir tavada da yapabilirsiniz. 4 tane köy biberi koydum. Bu şekilde közleyeceğim. Menümüzün sonuna geldiğimize göre salatamızı yapabiliriz. Havuç rendeledim. Küçük bir havucum vardı. Dereotu, biraz roka doğrayacağım. Hatta bunu elimle böleceğim. Bıçak değdirmeyeyim. Bunu da elimle doğrayacağım. Böyle daha taze görünüyorlar sofrada salatalar bence. Son olarak şöyle yarım çay bardağından biraz fazla Meksika fasulyesi koyuyorum. Bu salataya güzel bir lezzet veriyor. Bir karıştırayım şöyle. Renklendiği belli olsun salatanın. Evet, salatayı da bitirdik. Şimdi bugün neler yapmışız? Menümüzü şöyle bir görelim buraya koyup. Bugünün de menüsünün sonuna geldik Allah'ın izniyle. Yemeklerimi şöyle üzerinden bir göstereyim. Sonra yakından her zaman olduğu gibi tek tek bir daha bakacağız. Bu şekilde görünüyor. Hepsi bir arada. Patlıcanlı makarnam bu şekilde. Çocuklar büyük büyük sevseler de o şekilde yapardım ki öyle daha lezzetli oluyor bence. Küçük küçük onlar için yaptım ki böyle seçmesinler içinden diye. Makarnamız bu şekilde. Burada da şöyle şefin çorbası var. Onun da kıvamını size şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Gayet güzel. İçinde tel şehriye var biliyorsunuz. Bunun tadı gayet güzel oluyor. Eğer çocuklarınıza yoğurt çorbalarını yediremiyorsanız, ekşi olduğundan yiyemiyorlarsa bir de bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Süt tadı asla gelmiyor. O yoğurdun da ekşiliğini alıyor. Bence çok lezzetli bir çorba. Biliyorsunuz daha önce yedim ama hiç denemedim demiştim. Denemiş oldum. Yaparım bundan sonra. Burada da Meksika fasulyeli şöyle yeşil, daha doğrusu mevsim salata diyebilirim. Soslu, mangal tadında. Asla yanık değil arkadaşlar. Bu sosundan kaynaklı böyle oluyor. Yani yaptığınızda siz de anlayacaksınız beni. Patates yapmıştım son anda. Son anda biber de yaptım. Bu şekilde bir ana yemek ortaya çıktı. Dediğim gibi kişi sayısına göre hepsini arttırabilirsiniz. Burada da fincan tatlımız var. Şöyle Çilek koydum. Sadece şu ikisi Hindistan cevizsiz. Onların üzerine Antep fıstığı da ekledim. O şekilde bir renk olsun ona dedim. Diğerleri Hindistan cevizi ve üzeri yine gördüğünüz gibi çilekli. Bugünün menüsünde dediğim gibi bu şekilde hazırladık. Rabbim sofralarımızdan bolluk bereketi eksik etmesin. Tüm oruçlarımızı kabul etsin inşallah.
Menümüzü de gösterdiğimize göre artık videomu ben sonlandırayım arkadaşlar. İnşallah hoşunuza giden ve işinize yarayan bir video olmuştur. Yarınki günün menüsü videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.